Bu e, mehter müziği de şanlı ordumuza ithaf edilmiş bir marştır.
Evet inşallah hocam. İnşallah.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, unvanı satver.
İnşallah.
İnşallah. Bir elde kalkan, bir elde hançer diyor. Değil mi maşallah?
İnşallah.
Maşallah.
Ee, kahraman ordumuz dünyanın en mükemmel, en dürüst, en sevecen, en sevgi dolu ordusudur. Bütün milletimiz Mehmetçiği böyle aşkla bağrına bassın. Ee, çok mükemmel yetiştiriliyorlar. Eğitimler de mükemmel maşallah ama ahlakları çok yüksek ahlaktır.
Evet hocam inşallah.
Maşallah.
İnşallah. Dürüstlük, efendilik, temizlik, disiplin çok mükemmeldir.
İnşallah hocam.
Adab, edep, hürmet.
Evet.
Ben öyle askerlikle ilgili benim işlerim olmuştu. Birkaç defa gitmiştim. Yani acayip mükemmel birbirlerine saygıları.
Evet.
Yani astın üstte olan saygısı böyle. O hazır ollar.
Evet.
Yani asla hiç şeyini bozmuyor mesela.
Evet hocam.
Müthiş hürmetkar.
Maşallah.
Çıkışlar öyle acayip hürmetkar çıkarken. Girişte yani mükemmel. Tam Osmanlı terbiyesi.
İnşallah hocam.
Muhteşemdir yani.
İnşallah hocam.
Yani ordumuzdaki adab, edep yani görülmüş şey değildir.
Maşallah.
Tabii. Yani mesela orgeneral oluyor, altı mesela bir kor general oluyor. Yani kor general acayip hürmetkar oluyor. Halbuki bir, bir rütbe üstü. Mesela, tüm general de ona aynı şekilde saygılı.
Evet hocam.
Acayip hürmetkar. Yani ne diyorsa o hazır oldu, hiç şeyini bozmaz yani. Milim santim.
Evet.
Emredersiniz o kadar.
Evet.
Değil mi? Topuk selamında maşallah.
Evet hocam. Maşallah.
Ee, bu nedir? Hürmet.
Evet.
Sevgi, saygı.
Evet.
İnşallah. Çok çok güzel. Bunlar bazılarını herhalde aa, rahatsız ediyor. Alerjileri kabarıyor. Onların alerjilerini gidereceğiz.
<laughs> İnşallah hocam.
<laughs> Nezaket yine yani.
İnşallah.
Bende alerji ilaçları var. <laughs>
İnşallah.
İnşallah. Ordumuza laf yok.
İnşallah.
İnşallah. Ağızlarına kadar yırtarım kulaklarını böyle. <laughs> Ordumuza laf söyleyen.
İnşallah. İnşallah.
Tabi ilimle, bilimle, fenle, hukukla, bilgiyle inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bizde kan irin yok <laughs> inşallah.
Estağfurullah inşallah hocam.
İnşallah. Onların da öyle kendilerince moralini bozmaya kalkıyordu ordumuzun. Ya kardeşim sen çelikten Ağrı Dağı'nın üstünde takla atıyorsun kardeşim.
Evet.
Kafandan vuruyorsun, kafan yarılır senin. <laughs>
İnşallah.
Kendi kafan yarılır, başka bir şey olmaz.
İnşallah.
Çünkü ordudan rahatsız olmanın sebebi ne? P K K'nın kapısını açacaklar ki.
Evet.
Yani bir, hani ne olur ne olmaz ya engellerse falan, bölünüp parçalanmayı kolaylaştırmak için nedir çözüm?
Evet.
Orduyu zayıflatacak.
Evet.
Ulan etin ne, budun ne, aklın ne, kafan ne yani ne o hiç aklın hayalinden geçiremeyeceğin işlere giriyorsunuz.
İnşallah.
Değil mi?
Evet hocam.
Bunlara da gereken cevabı milletimiz veriyor. Biz de cevabını veriyoruz inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Allah razı olsun.
İnşallah.